Şunu bir düşünün, yine gece 2'de uyanıyorsunuz. Mesanenizin patlayacak gibi olduğunu hissediyorsunuz ama sonunda banyoya ulaştığınızda sadece zayıf bir akıntı geliyor. Bir sonsuzluk gibi gelen bir süre boyunca orada duruyorsunuz, bir saat içinde geri döneceğinizi bilerek. Bu size tanıdık geliyor mu? Peki size 50 yaş üstü erkeklerin %87'sinin neredeyse her sabah yedikleri bir şeyle prostat sorunlarını farkında olmadan körüklediklerini söylesem. Ve hayır, kahve değil. Çoğu doktorun sağlıklı olarak gördüğü prostatınızı onlarca yıldır sessizce iltihaplandıran, onu ceviz büyüklüğündeki bir bezden uykunuzu, özgüveninizi ve özgürlüğünüzü çalan limon büyüklüğünde bir hapishanede dönüştüren bir şey. 60 yaş üstü ortalama bir erkeğin gecede 7 kez tuvalete gittiğini bilmiyordunuz sanırım. 7. Bu yaşlanma değil, iltihaplanmadır. Ve işte şok edici kısım. Harvard Tıp Fakültesi yeni bir çalışma yayınladı. Sadece 3 belirli yiyeceği diyetlerinden çıkaran erkeklerin gece tuvalete gitme sıklığının 30 gün içinde %73 oranında azaldığını gösteren bir çalışma. Aylar değil, yıllar değil, 30 gün. Ama kimsenin size söylemediği bir şey var. Prostatınız rastgele büyümüyor. İçinizde yanan biyolojik bir ateşe tepki veriyorsunuz. Bu ateş size iyi geldiği söylenen yiyeceklerle besleniyor. Şu anda buzdolabınızda bulunan yiyecekler. Bu videonun tamamını izlemezseniz yarın sabah muhtemelen yiyeceğiniz yiyecekler. Sabah rutininizdeki sessiz katil. Size Robert'ın hikayesini anlatayım. 62 yaşında, eski denizci, sert mizaçlı. 6 ay önce ofisime geldi ve bana söylediklerini asla unutamam. Doktor bey, son 3 yıldır günde 2 saatten fazla uyumuyorum. Eşim misafir odasına taşındı çünkü ben bütün gece ayaktayım. Kendimi 62 değil, 90 yaşında hissediyorum. Robert'ın hikayesi benzersiz değil. Erkek sağlığı sorunlarıyla uğraştığım 30 yılımda binlerce Robert gördüm. Güçlü adamlar hastalık yüzünden değil, iltihap yüzünden kendilerinin gölgesine düştüler. Ve neredeyse hepsi farkında olmadan aynı sabah katilini tüketiyordu. O katil mi? Süt ürünleri. Özellikle mısır gevreğinizin yanında içtiğiniz o bardak tam yağlı süt, bağırsaklarınıza iyi geldiğini düşündüğünüz o yoğurt, sabah omletinize koyduğunuz o peynir. Süt ürünlerini her tükettiğinizde vücudunuzda gerçekten olan şey budur. İnek sütünde IGF-1 yani insülin benzeri büyüme faktörü bir adı verilen bir madde bulunur.
Bu hormon buzağıların 680 kilogram ağırlığında ineklere dönüşmesini sağlamak için tasarlanmıştır. Ama içtiğinizde IGF-1 sizin dana olmadığınızı anlamıyor. Hücrelerinize büyümelerini söyler. Tüm hücrelerinize, prostat da dahil. Klinik Beslenme Dergisi'nde geniş çaplı bir çalışma 20 yıl boyunca 142 bin adamı takip etti. Sonuçlar korkunçtu. Günde 3 veya daha fazla porsiyon süt ürünü tüketen erkekler, agresif prostat sorunları geliştirme riski %141 daha yüksekti süt ürünlerinden kaçınan erkeklere kıyasla. Küçük bir artış değil, riskin 2 katından fazla. Ama daha fazlası var. Süt ürünleri vücudunuzu kalsiyumla da doldurur. Sağlıklı görünüyor değil mi? Hayır, hayır. Fazla kalsiyum, vücudun D vitaminini aktif hale getirme yeteneğini engeller ve D vitamini prostatınızın koruyucusudur. Aktif D vitamini olmadan prostat hücreleri kontrolsüz bir şekilde çoğalır, iltihap kontrolden çıkar ve o ceviz limon olur. İkinci sabotajcı, kırmızı etin intikamı. Şimdi badem sütüne geçtiğiniz için güvende olduğunuzu düşünmeden önce ikinci prostat yıkıcının ne olduğunu söyleyeyim. 50 yaş üstü erkeklerin %73'ünün haftada en az 4 kez tükettiği belirtiliyor. Kırmızı et. Herhangi bir kırmızı etten bahsetmiyorum ama kahvaltıda pastırmaya, öğle yemeğinde hamburgere ve kendinizi ödüllendireceğiniz biftek yemeğine. Bunlar sadece protein değil, aynı zamanda iltihap fabrikalarıdır. Kırmızı eti yüksek ısıda pişirdiğinizde, ızgara, kızartma veya fırında HCA ve PAH adı verilen bileşikler oluşur. Sadece telaffuzu zor olmakla kalmıyor, ancak prostat dokusuna özel olarak saldıran kanıtlanmış kanserojenlerdir. Ulusal Kanser Enstitüsü, haftada 5 kereden fazla iyi pişmiş kırmızı et yiyen erkeklerin %40 daha yüksek prostat iltihabı belirteçleri seviyelerine sahip olduğunu belirtiyor. Ama araştırmalarımda beni asıl şaşırtan şey bu oldu. Sadece yemek pişirme değil. Kırmızı ette, prostatta oksitleyici görevi gören bir demir formu olan hem demiri bulunur. Oksidatif stres yaratır, DNA'ya zarar verir ve prostatın balon gibi şişmesine neden olan inflamasyon kaskadını tetikler. Northwestern Üniversitesi'nden Doktor William Catalona 15 yıl boyunca 1000 erkek üzerinde çalışma yaptı. Her gün kırmızı et yiyen erkekler haftada bir kez ile sınırlayanlara göre biyolojik olarak 8,7 yıl daha hızlı yaşlandılar. Prostatları sanki kendilerinden 10 yaş büyük erkeklere aitmiş gibi görünüyordu.
58 yaşındaki James adında bir hastam vardı. Bana, "Doktor, ben et ve patates yiyen bir adamım. Her zaman öyleydim" dedi. PSA seviyeleri çok yüksekti. Gecede 6 kez uyanıyordu ve akıntısı o kadar zayıftı ki ahırın geniş tarafına bile ulaşamıyorum diye şaka yapıyordu. Bir değişiklik yaptık, sadece bir tane. Kırmızı et tüketimini haftada 1'e düşürdük. 6 hafta sonra PSA'sı %40 düşmüştü, gece kan testleri 2'ye düşmüştü ve asla unutamayacağım bir şey söyledi. Erkekliğimi geri kazandığımı hissediyorum. Kimsenin bahsetmediği şeker komplosu. Üçüncü destroyer ise en gizli olanıdır çünkü her yere gizlenmiştir. Rafine şeker. Ve sadece kurabiye ve gazoz gibi bariz kaynaklardan bahsetmiyorum. Sağlıklı kahvaltılık gevreğinizdeki, tam buğday ekmeğinizdeki, aromalı yoğurdunuzdaki ve hatta makarna sosunuzdaki şekerden bahsediyorum. Şekerin kana karışmasıyla olan budur. Dakikalar içinde insülin seviyesinde ani yükselme meydana geliyor. İnsülin sadece kan şekerini düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda bir büyüme hormonudur. Peki büyüme hormonları neyi sever? Prostat hücrelerini. Fakat şekerin bundan daha da kötü bir etkisi var. Bağırsaklarınızdaki kötü bakterileri besleyerek disbiyoz oluşumuna neden olur. Bu zararlı bakteriler bağırsak duvarından sızan endotoksinler üretir. Buna sızdıran bağırsak denir ve doğrudan prostatınıza giderek orada yoğun bir iltihaplanmaya neden olurlar. UCLA'da yapılan bir araştırmada 3000 erkek 8 yıl boyunca takip edildi. Günde 75 gramdan fazla şeker tüketenler, yaklaşık bir kutu soda ve bir kek kadar, prostat büyümesine yakalanma olasılıkları 3 kat daha fazlaydı. Şeker alımını 25 gramın altında tutan erkeklerle karşılaştırıldığında. Sizlere sağlıklı beslendiğini düşünen 67 yaşındaki muhasebeci Michael'dan bahsedeceğim. Kahvaltıda granola, öğle yemeğinde tam buğdaylı sandviç ve akşam yemeğinde makarna. Sinirli bir şekilde yanıma geldi. Doktor bey, abur cubur yemeği bıraktım ama hala gecede 5 kez uyanıyorum. Kan şekerini ölçtük. Bütün gün basketbol topu gibi aşağı yukarı gidip geliyordu. Sağlıklı granolanız mı? 24 gram şeker. Tam buğday ekmeğiniz mi? Dilim başına 6 gram daha. Makarna sosunuz mu? Porsiyon başına 12 gram. Tek bir tatlı yemeden günde 80 gramdan fazla şeker tüketiyordu. Dönüşüm dikkat çekiciydi. Granolalarını tarçınlı çelik yulafla değiştirdik.
Şeker yok, kan akışı daha iyi. Sandviçini ızgara tavuklu kocaman bir salata ile değiştirdik. Makarnalarını ev yapımı domates soslu kabak eriştesi ile değiştirdik. 3 hafta içinde gece tuvalet gitme sıklığı 5'ten 2'ye düştü. Açlık kan şekeri normale döndü ama onu en çok şaşırtan şey şu oldu. Hiç çabalamadan 5 kilo vermişti. 30 günlük dönüşüm protokolü. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Doktor, bana az önce hiçbir şey yiyemeyeceğimi söylediniz. Yanılıyorsunuz. Çok yiyebilirsiniz. Sadece akıllıca beslenmeniz gerekiyor. Ve size tam protokolü vereceğim. 3000'den fazla hastama yardımcı olan, gecelerini, güvenlerini ve hayatlarını geri kazanmak için. Ama önce eski denizcimiz Robert'ın başına gelenleri anlatayım. Süt ürünlerini tamamen ortadan kaldırdık. Biz onları azaltmadık, ortadan kaldırdık. Kırmızı et tüketimimizi haftada bire düşürdük. Yemek yerken otla beslenmiş hayvan etini tercih edin. Ve şeker alımını günde 20 gramın altına düşürdük. Birinci hafta, doktor, dün gece 7 yerine sadece 4 kez uyandım. İkinci hafta, akıntım daha yoğun, aslında mesanemi boşaltıyorum. Üçüncü hafta, 5 saat aralıksız uyudum, yıllardır bunu yapmamıştım. Altıncı hafta, karım yatak odamıza geri döndü. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Tam protokol. Sabah, süt ürünlerini şekersiz badem veya Hindistan cevizi sütüyle değiştirin, istisnasız. Tahıl gevreği yerine öğütülmüş keten tohumu ve cevizle birlikte çelik yulaf ezmesi yiyin. Keten tohumunda bulunan lignanlar özellikle prostat hücrelerini korur. Prostat için gerekli olan çinkoyu içeren kabak çekirdeğini bir yemek kaşığı ekleyin. Sağlıklı prostatı olan erkeklerin prostat dokusunda 10 kat daha fazla çinko bulunur sorunlu adamlara göre. Sabah ortasında enerji verici bir atıştırmalık tüketin. Bu çok önemlidir. Sabah saat 10 civarında kortizol seviyeleri yükselmeye başladığında bir avuç Brezilya fıstığı yiyin. Sadece 3 Brezilya cevizi günlük önerilen selenyum miktarının %200'ünü içeriyor. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada selenyum seviyesi yüksek olan erkeklerin prostat iltihabının %63 daha az olduğu görüldü. Ama asıl önemli nokta şu, aşırıya kaçmayın. Günde 5'ten fazla Brezilya cevizi tüketmek selenyum zehirlenmesine yol açabilir. Öğle yemeği, bol miktarda turpgillerden sebze tüketin. Brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası. Bunlar prostat iltihabıyla aktif olarak savaşan bir bileşik olan DIM içerir. Haftada 2 kez yabani somon ekleyin. Omega 3'ler güçlü iltihap gidericilerdir. Ama size kimsenin söylemediği bir şey var.
Brokolinizi tam 4 dakika buharda pişirin. Daha az süre pişirirseniz sülforafan aktif hale gelmez. Çok fazla pişirirseniz mahvedersiniz. Prostatı mümkün olduğunca korumak için ideal süre 4 dakikadır. Öğleden sonra protokolü saat 14 ile 15 arasında yeşil çay için. Ne kahve ne siyah çay, özellikle yeşil çay. İçeriğinde bulunan EGCG maddesi, Japon araştırmacılar tarafından günlük olarak içildiğinde erkeklerin prostat boyutunu %30'a kadar küçüldüğü belirtiliyor. Limon sıkın, C vitamini, EGCG emilimini %500 oranında artırır. Akşam yemeği, eğer et yemek zorundaysanız organik tavuk veya yabani balıkları tercih edin. Tabağınızı pişmiş domateslerle doldurun. Likopen ısıtıldığında daha fazla biyo yararlanımlı hale gelir. Yapılan araştırmalara göre haftada 5 kez pişmiş domates yiyen erkeklerin prostat iltihabı %35 daha az görülüyor. Ama işin püf noktası şu, içine zeytinyağı ekleyin. Yağda çözünen likopenin emilimi için yağa ihtiyaç vardır. Bir yemek kaşığı sızma zeytinyağı likopen emilimini %300 oranında artırır. Gece ritüeli. Yatmadan 2 saat önce bir kivi yiyin. Yeni Zelandalı araştırmacılar kivi meyvesinin gece açlık hissini %42 oranında azaltan eşsiz bir enzim içerdiğini keşfetti. Ayrıca uyku sırasında C vitamini ve antioksidanlar prostat dokusunu onarır. Gizli silah. Her sabah aç karnına şunu için: 240 mililitre ılık su, bir yemek kaşığı çiğ elma sirkesi, çeyrek çay kaşığı seylan tarçını ve bir tutam kırmızı biber. Bu kombinasyon iltihabı azaltır, pH'ı dengeler ve prostata kan dolaşımını iyileştirir. Ama zamanlama çok önemli. Başka bir şey yemeden 30 dakika önce tüketin. Bu, maksimum emilimi sağlar ve mide asidinin yararlı bileşikleri nötralize etmesini önler. Peki ya harekete geçmezseniz ne olur? Bu bilgiyi görmezden gelirseniz ne olacağı konusunda acımasızca dürüst olayım. Prostatınız büyümeye devam edecektir. Bu bir ihtimal değil, bir gerçek. 70 yaşına gelindiğinde ortalama bir erkeğin prostatı sağlıklı boyutunun 3 katına ulaşır. Bu, üretra üzerinde daha fazla baskı, daha zayıf bir akış ve geceleri daha fazla tuvalete gitme anlamına gelir. Ama bu sadece bir sıkıntı değil. Prostatın kronik iltihabı ciddi komplikasyon riskini %67 oranında artırıyor. Enfeksiyonlardan, böbrek hasarından ve acil kateterizasyon gerektiren tam idrar yolu tıkanıklığından bahsediyoruz.
Erkeklerin idrar yapamayacak duruma gelene kadar tuttuklarını gördüm. Acı dayanılmaz. Ve kimsenin bahsetmediği şey şu, ilişkiyi mahveden şey. Uykusuzluktan bitkin düştüğünüzde, vücudunuza olan güveninizi kaybettiğinizde, tuvalete uzak kalmaktan endişe duyduğunuzda mahremiyetiniz etkilenir. Sağlam evliliklerin dağıldığını gördüm çünkü erkekler prostat sağlıklarıyla ilgilenmekten fazla gurur duyuyorlardı. Hiç kimsenin beklemediği gizli faydalar. Bu protokolü 30 gün boyunca kullanan hastalarım bana şunları söylüyor. Banyodaki bariz iyileştirmelerin ötesinde elektrik geri geldi. Vücudunuz 24 saat iltihapla savaşmadığında yaşamak için enerjisi olur. Erkekler bana kendilerini 10 yaş genç hissettiklerini söylüyorlar. 71 yaşındaki büyük baba Tom, "Doktor bey, torunlarımla tekrar oynuyorum. Geçtiğimiz ay posta kutusuna bile yürüyemedim, kendimi bitkin hissediyordum" dedi. Zihinsel berraklık artar. Yaşa bağladığınız o zihinsel karışıklık mı? İltihaplanmaydı. Kaybolduğunda daha keskin düşünürsünüz, daha iyi hatırlarsınız ve daha uzun süre konsantre olursunuz. Bağırsak, beyin, prostat ekseni gerçektir. Beslenmenizi düzeltin, prostat iltihabınızı azaltın ve zihninizin her zamankinden daha keskin hale geldiğini görün. Güven artıyor. Gece boyunca uyumanın bir anlamı var ve günü banyo etrafında planlamayın, bu sizi tekrar erkek gibi hissettirir. Bir hasta bana şunu anlattı. Geçen hafta 3 saatlik bir film izlemeye gittim. 5 yıldır ilk defa tuvaletin nerede olduğuna bakmadım. Ağırlık azalır. Sisteminizin çalışmasını bozan süt ürünleri ve şekerden uzak duran erkekler ortalama 8 ila 12 kiloyu zahmetsizce veriyor. Ama asıl mesele şu, mesele sadece kilo değil. İltihaplanma sonucu oluşan kilodur. Geçmeyen o göbek, mesaneye baskı yapan ve prostat sorunlarını kötüleştiren iltihaplı iç yağdır. Kan basıncı normalleşir. Prostata iyi gelen beslenme değişiklikleri kalbe de iyi geliyor. 64 yaşındaki Mark, bu protokolü uyguladıktan 2 ay sonra tansiyon ilacını yarıya indirmeyi başardı. Kardiyoloğu şaşkına dönmüştü. Eklem ağrıları durur. Prostatı etkileyen kronik iltihap mı? Eklem yerlerine de saldırıyor. Beslenmeyi bıraktığınızda her şey sakinleşiyor. Erkekler diz ağrılarının kaybolduğunu, sırt ağrılarının azaldığını ve sabah tutukluğunun azaldığını bildiriyorlar. Prostat sorunlarını 2 katına çıkaran sabah hatası.
Erkeklerin %92'sinin her sabah yaptığı temel bir hatayı sizinle paylaşmam gerekiyor ve bunun yemekle hiçbir ilgisi yok. Tam da günün vakti. Prostatın günlük ritmi vardır. Sabah 4 ile 8 arasında testosteron zirveye ulaşır, kortizol yükselir ve prostat iltihaplanmaya karşı daha hassastır. Bu yüzden çoğu erkek sabahın erken saatlerinde en fazla acil boşalma hissi yaşar. Ama kimsenin size söylemediği bir şey var. Uyandıktan sonraki ilk 30 dakikada ne yapıyorsanız tüm gün boyunca inflamasyon seviyenizi belirler. Erkeklerin çoğu uyanır uyanmaz hemen kahve içer. Büyük hata. Aç karnına içilen kahve kortizol seviyesini yükseltiyor, bu da iltihaplanmayı tetikliyor ve prostatın şişmesine neden oluyor. Bunun yerine her şeyi değiştirecek sabah protokolü şudur. Birinci adım, ayaklarınızı yere koymadan önce 5 kez derin nefes alın. Harvard Tıp Fakültesine göre derin nefes almak kortizolü %23 oranında azaltıyor. İkinci adım, bir tutam kelt deniz tuzu eklenmiş 470 mililitre oda sıcaklığındaki su için. Prostat geceleri susuz kalır. Rehidratasyon iltihabı anında azaltır. Üçüncü adım, başka bir şey tüketmeden önce 20 dakika bekleyin. Bu, mide asidinin normale dönmesini ve kortizolün dengelenmesini sağlar. Dördüncü adım, kalça fleksörlerinize odaklanarak 5 dakika hafif esneme hareketleri yapın. Sıkı kalçalar prostatı sıkıştırır. Açıldığında kan akışı %40 oranında artıyor. Beşinci adım, şimdi ve yalnızca şimdi iltihap giderici kahvaltınızı yiyin. 5 adımdan oluşan bu sabah ritüeli toplamda 7 dakika sürüyor. Ancak tüm günü iltihabı azaltacak, kan akışını iyileştirecek ve tuvalete gitme sıklığını azaltacak şekilde ayarlar. Prostat için günlük tüketmeniz gereken 5 süper besin. Şimdi size prostat için ilaç görevi gören 5 besini açıklayacağım. Bunlar Amazon'dan gelen egzotik süper besinler değil. Bunları herhangi bir markette bulabilirsiniz ve günlük tüketildiğinde prostat büyümesini doğal olarak azaltabilir. Süper gıda birinci, kabak çekirdeği. Sadece bir avuç çiğ kabak çekirdeği tavsiye edilen günlük çinko miktarının %20'sini içerir. Prostat, vücuttaki diğer organlardan daha fazla çinko içerir çünkü prostat sıvısının üretilmesi ve hücre büyümesinin düzenlenmesi için gereklidir.
Alman araştırmacılar keşfetti. 12 ay boyunca günde 10 gram kabak çekirdeği tüketen erkeklerin gece idrara çıkmalarının %45 oranında azaldığını ve idrar akış hızlarının %30 oranında arttığını gördüler. Ama önemli olan şu, bunları çiğ olarak tüketin, kavurarak değil. Kavurma işlemi iltihabı azaltan hassas yağları yok eder ve bunları sabahleyin yemelisiniz. Mide asidi kuvvetli olduğunda çinko emilimi daha fazla olur. Süper gıda ikinci, nar. Nar suyu prostat hücreleri için kemoterapi gibidir ancak yan etkileri yoktur. UCLA araştırmacıları günde 225 gram nar suyunun PSA'nın iki katına çıkma süresini 15 ila 54 ay arasında yavaşlattığını buldu. Bu, prostat hücre büyümesinde %270 oranında bir azalma anlamına geliyor. Sır, anormal prostat hücrelerinde apoptozu, programlanmış hücre ölümü tetikleyen ellajik asittir, sağlıklı hücreleri etkilemeden. Ama doğru olanı almak lazım. Nar kokteyli değil, nar karışımı değil ama %100 saf nar suyu. Ve bunu yağlı bir öğünle birlikte içmeniz gerekiyor. Polifenollerin emilimi için yağlara ihtiyaç vardır. Süper gıda üçüncü, yeşil çay, Japon erkeklerinin prostat sorunları, Amerikalı erkeklere göre 10 kat daha az görülüyor. Farkı ne? Her gün yeşil çay içiyorlar. Yeşil çay kateşinleri özellikle EGCG 5 alfa redüktaz enzimini bloke eder. Testosteronu prostat büyümesini sağlayan hormon olan DHT'ye dönüştüren bir hormondur. Ancak hazırlık önemlidir. Yeşil çayın tam 3-5 dakika demlenmesini bekleyin.